Gece yarısında geçti. Kardan adam yapanlar falan vesaire. Çok eğlenceli. Ben de çıktım kız kardeşimle. Sokak hayvanlarını besliyoruz. Burada kedilerimiz var. Onlar için mama aldık. Demin çağırdım. Bir tane siyah beyaz olan geliyordu. Oo, aman dikkat. Bayağı bir kayıyor burası Burcu. <laughs> Orası mermer olduğu için tehlikeli. Evet. Toprağa basarak gel kardeşim. Yapabilirsin bak, insanlar inmişler aşağı. Hadi düş de bir rating olsun. Ellerim uyuşmaya başladı eldivenden çıkarınca. Burada bir ailemiz vardı, siyah beyaz. Aa bakın.
Aa, aile mi var?
Bir tane gözleri parlayan yine siyah beyaz yavrumuz var. Bunun kardeşleri vardı. Bak.
Hayır. Gel.
Şurada bir kedimiz vardı. Yine az önce bana buradan bakan bir kedimiz vardı. Şu alttan gelmiş büyük ihtimalle. Bakın burada yiyecekleri var. Birileri süt vermiş. Bitmiş gerçi. Şimdi biz de oraya mama dökeceğiz. Bir tane mama kabı var.
Ay içeriye dökelim.
Büzüşmüş, buruşmuş. Pis, Burcu kardeşim ver o poşeti bana. Sen kamerayı al. Senin eldivenlerin var. Sen yapamayacaksın büyük ihtimalle.
Al canım.
O görev bana ait olacak. O zevk bana ait.
Oraya mı koyacağız?
Vallahi oraya koyalım. Başka ne yapabiliriz ki?
Şu içeriği yavrunun içine biraz da oraya dök.
Kapıyı açamayız. Kapı kilitli.
Bence biraz içeriye dök.
Ha şurası kara almıyor. Şurada direkt yere mi döksek, naylon üzerine dökelim.
Ha. Ya artık o yer.
Hepsini buradan naylon üzerine dökelim kardeşim. Ne dersin?
Oğlum gel. Bak çıktı geri girdi bir daha.
Oğlan oldu nereden biliyorsun? Oğlum diyorsun.
Oğlum demedim.
Genelde kedilere kızım derler.
Gel. Ay oradan bakışına bak.
Nerede kız hani?
Azıcık burnunu çıkarmış bak. Hani.
Bakıyorum ama göremiyorum. Gel, gel mamaya gel, gel. Gel. Pis, pis, pis. Mamalar gerçekten iki katı fiyatı olmuş yani. Bir ay önce böyle değildi. Tam ikiye katlanmış fiyatı. 5 liraya aldığım mama şimdi 10 lira.
Allah'ım senin kafanı yerim ya.
Gel. Ne yapalım? İki mamayı birbirine vurarak dökelim.
Kanka poşetin içine bas, o yırtıp yer.
Evet.
Ha, bu poşetin içine dolduralım.
Üstüne dökeceğim. Üstüne dökeceğim. Nasıl yani?
Yok yok, poşetin içine doldur, poşeti atalım, o yer.
Bak bak nereden geldi. Bak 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 bak.
Ay.
Gel gel yavrum gel.
Ya o anladım ama vereceğimizi.
Bunların kardeşleri öldü mü? Sahiplendirildi mi?
Ha, içeride başka var, bu da başkaydı.
Var var, burada çok kedi var.
Annem yerim sizi.
Gökmen'in poşetin içine doldur. Poşeti içeriye at.
Aa, akıllı kız kardeşim benim. Benim akıllı kız kardeşim. Ya kime çektin sen ya? Sen kime çektin kardeşim ya? Bıyığın yok ki nasıl izlenir?
Aha, bir tane kedi geldi. Gel gel gel.
Gece 12'de bu ses gidiyor mu yukarıya? Ne yapacağım ben, parmağımı sokacağım. Bu sertleşmiş mi?
Ne oldu?
Ses yapıyoruz da tak tuk tak tuk.
Ya bir şey olmaz. Yeter ki düşsün. Düşüyor mu?
Düşmüyor. Ben parmağımı içine sokuyorum.
O demir kapak.
Evet.
Ay, elim dondu.
Bunu mu getirdiniz?
Aha.
Ha, tamam.
Merhabalar.
Ama siz de koyun isterseniz, bayağı yavru falan var.
Evet, çok büyük, üstü kapanıyor diye şey yaptım ben de.
Ha, içeri atıyoruz biz. Poşete doldurup içeri atacağız.
Ha, tamam.
O konserveyi burada bırakmamamız lazım. Kafalarının içine sokuyorlar.
Kalır sonra.
Kafalar içeride kirli kalıyor. İçinde de kaldı. Parmağımda yetişmiyor. Ne yapacağız burada?
Gökmen, o kapakla alamaz mısın?
Çubuk bulabiliyor muyuz? Hadi buna düşürdüm bu benim akıllı kardeşim.
Ne olur mu? Yok. Yok.
Bakayım. Yok, o güçsüz. Zayıf. Zayıf.
Şey derin mi? Bununla çıkmaz mı? Yok.
Hah, tamam. Parmağımla çözdüm bu işi. Birisi somonlu, birisi sığır etli.
Ay karışacak. İnşallah problem çıkarmazlar.
Damak zevkine uymaz mı diyorsun?
Ben geçen kapananları da döküyorum Fatma Hanım.
Aa, bu tamamen boşaldı.
Hı.
Harika. Bunları ne olur ne olmaz diyoruz.
Abi arkadaşlarınkini de koyalım istersen içine.
Koyalım.
Poşete atalım, onlar yesin içeride.
Bunların ağzını eziyoruz ki çöplükte de olsa buluyorlar. Kafalarını içlerine sokuyorlar. Poşet sizde. Burcu göster bu ezilişimi. Ağızlarını eziyoruz. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Bir de o kadar güzel ki üçü de.
Bayanları izin almadık. Çekmiyorum gerçi suratlarını da. Sırtınızı çekmiyorum.
Biz YouTube'da yayınlıyoruz. Siz de çekelim.
Ha, sorun değil.
Tamam işte herkes görsün.
Bizim de evde kedimiz olduğu için onu ayrıca şey yapıyoruz hani.
Herkese örnek olsun istiyoruz zaten.
Çöpleri bana verin isterseniz.
Elleriniz kirlenecek.
Bir şey olmaz.
Gel kardeşim, çek bunu da. Merasim ile.
Ay yerim seni.
<laughs> Törenle. Gel. Evet, harika. Güzel bir ziyafet.
Evet, iyi oldu valla.
Kediler soğuğa dayanamıyorlar çünkü. Köpeklere nazaran çok daha dayanıksızlar. Hanımefendilere de teşekkür ediyoruz. Gönülden teşekkür ediyoruz. Harikasınız. Alkışlıyorum onları da. Süper.
Evet, çıktı mı bizimki? O bizi varız. Ay burnuna bak ya. Gözükmüyor kameradan da çok tatlı. Gel.
Parmağın eline göstersene.
Gel.
İzleyenler de görsün.
Bak kapının altında bak. Bak burnuna bak, bak kokluyor nasıl.
Aa, ta o kadar uzakta.
Ha?
Demek kafayı yandan çıkarmışlar.
Ay bir tane de burada çıktı. Ama girdi şu an.
Çek onu çek. Herkes görsün ama. O zaman biraz da uzaktan kaydedelim.
Al sen kameranı canım.
Yok, benim ellerim çok kirlendi.
Ya.
Ellerim yağ oldu.
Neyse. Yerler.
Yok yok, neyse deme. Bu heyecanı bekleyişi insanlar diyecekler ki niye bitirdiniz?
Ya.
Haklı olarak merak et. Merakla izliyorlar şu an.
Biraz manzarayı çekeyim, sen görünce bize seslen.
Ya nasıl bir ışık tutmaktan diyorum ya. Biz buradan köpekleri beslemeye devam edelim. Gel çek bunları istersen kardeşim. Geldiler mi?
Geldiler mi?
Yani ışık olmadan hiçbir şey gözükmüyor. Işık tutacaksın ki gözüksün. Çok yanaşma, çok yanaşma.
Yok canım, oradan sadece burnu gözüküyor çok az. Evet, biz görevimizi yaptık, gidelim hadi. Bırak hayvanı.
Hadi gidelim o zaman.
Al canım. Ha, sen tutamıyor muydun?
Benim ellerim çok kirli. Sen kapatırsın artık videoyu. Söyleyeceklerini söyle kardeşim.
Sen söyle.
Söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Soğuk havada eğlenmek çok keyifli. Ama açlıktan ölenleri de düşünmek lazım. Biz de çok düşünüyoruz demiyoruz ama arada düşünüyoruz. Kardeşim sağ ol yardımını, desteklerin için.
Oo, çıktı oradan. Gözlere bak nasıl parlıyor.
Geldi mi?
Oo, iki tanem de.
İki tane var yan yana. Bunlar kardeşler.
Ha. Bakışa bak ya. Gözlere bak ya. Videoda var ya, ışıl ışıl çıkıyor gözleri. Allah'ım tipe bak ya. Gel. Evet. <laughs> Anam o içeride bulamamış olamaz değil mi?
Bak büyüdüler. Bu anneleri galiba bu.
Aa vallahi kokluyor ama içeride olduğunu anlamışlar herhalde.
Yavrular o kadar büyük değil. Kediler köpekler kadar iyi koku alamıyorlar ama ulaşırlar.
Ya.
Birisi bulunca diğerlerine haber verir.
Şuna bak. Yavrum içerideydi ya. Neyse bulur o bir şekilde de.
Hareket etme, çek çek, hareket etme. Hareket etme, korkma.
Bak oraya bir şey akıttın galiba, orayı yalıyor.
Oraya mama düştü. Doldurmaya çalışırken.
Ellerim dondu. Ve telefon da ıslak.
İdare et, idare et. Biraz daha idare et.
Telefon?
İzleyenler için. Telefon da mı ıslandı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha, su geçirmiyor mu?
Hiçbir şey olmaz.
Anam bu bulamadı vallahi, oradan yiyor.
İyi bitsin işte, ne güzel. Ziyan bak bak bulur o, bulur.
Aa kokladı. Ha, şimdi aldı o.
Kapının altından girer o.
Aha.
Diğerleri nerede sence?
Yahu.
Çok tatlı.
Allah'ım tipe.
Tekrar söyleyeyim. Kediler köpeklerden çok daha hassaslar soğuğa ve açlığa karşı. Saatlerini biliyordum ama unuttum. Bir rakam söylemeyeyim. Bilenler yazsınlar. 0 derecede 4 saat kadar açlığa dayanma gibi bir sürelerim vardı. Tam hatırlamıyorum. Doğrusunu bilenler yazsınlar. Kediler kaç saat dayanıyor? Köpekler kaç saat dayanıyor? Köpekler neredeyse 2 kat. İçeri giriyor. Burcu kaçırma. İçeri giriyor. Çabuk dön, çabuk dön, çabuk dön. Bir tane daha geldi.
Aha.
Bak bak, zıplıyor zıplıyor, bir tane daha geldi. Nereden geldi o öbürkü?
Evet.
Hadi kapatıyoruz. Benim burnum aktı, bana çek, beni çekme. Bana yönlendirme kamerayı.
Zorlu bir yolculuk.
Az önce Onur aradı, meşgule bıraktım.
Hadi kapatıyor muyuz?
Yeni video başlattım.
Hadi.
Kapatalım. Kapatalım.
El salla. Kol salla.
Görüşmek üzere. Herkese merhaba, herkese günaydın. Sabah oldu. Bu yavruları yine beslemek lazım. Burada gördüğün şeyi beslemek için kullanmayacağım. Bunu ne için kullanmışlar? Ne? Bu bir ilaç mı sanırım? Losyonmuş. Acaba hayvanlar için mi kullanılmış? Neyse. Bunu niye aldım? Çünkü bu mamayı boşaltamadım. Dün gece gördüğünüz gibi parmaklarımla yaptım. Tehlikeli bir hareket yaptım. Bu kesebilirdi parmağımı. İki tane yine bu yavrucaklara bir şeyler aldım. Yavrucaklar nerede? Bu içerideler. Bakın şurada gözünü görüyorsunuz. Gel pis, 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 gel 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 kardeşler. Bunlar kardeş, çok tatlı kardeşler. Ve biraz börekçideydim. Böreği çok yiyemedim aslında. En iyisi dedim getireyim. Kedilere ya da köpeklere vereyim. Şimdi bu telefonu uygun bir yere bırakacağım. Bu mamaları boşaltacağım. Aynı zamanda da sohbet ederiz diye düşünüyorum. Bakın buraya yine mama dökmüşler. Bu markayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu marka bağımlılık yapıyor. Hayvanları çılgına çeviriyor. Ben Azim'de kullandım kendi kedimde. Hemen bıraktım. Zaten.